Evet arkadaşlar, bugün Düsseldorf'tayız. İstanbul'dan sonra bir Düsseldorf'a da gezelim istedim. Memleketten döndüm. Şöyle çekiyorum. Beyoğlu'ndan çok bir farkı yok. Herhangi bir yürüyüş yolundan çok bir farkı yok. Ama oldukça eski yapılar var. Yaklaşık 1700-1800'lere uzanan. Şöyle bir tanesini şöyle çekmek istiyorum. Öyle genellikle. Bugün çok kalabalık. Yani koronaya rağmen inanılmaz kalabalık. Korona sayıları da oldukça arttı hasta sayıları. Ben zaten her zaman gibi maskeliyim. Bugün de burayı gezeceğiz. Oldukça fazla insan var. Yani inanılmaz kalabalık. Hiç bu kadar beklemiyordum. Yolum buraya düştüğü için geliyorum. Yoksa bu kadar kalabalığa pek girmek istemezdim ama her yer dolu. Birazcık aşağı ineceğiz. Rhine'ın kıyısına ineceğiz. Gene Rhine boyunca gezdiğimiz yerlerden biri. Burası Nordrhein-Westfalia'nın, yani Kuzey Ren-Vestfalya'nın başkenti. Ama Köln'den küçük. Ama birazcık daha lüks. İstanbul'da yaşayanlar için şöyle Bağdat Caddesi'nin Beyoğlu'yla <laughs> buluşmuş hali diyebilirim. Oldukça kalabalık ama ben böyle bir kalabalık burada hiç görmemiştim. Ya bir anda galiba insanlar hava güzel diye kendini dışarı atmışlar. Genelde bankacılığın da merkezi burası. Bu bölgede. Çok tanınmış beer house'ları, bir evleri var. Bir keresine gelmiştim, çok güzel. Genellikle ortalama burada birhanelere çok gençler rağbet etmiyor. Yani 55-60 yaş gibi insanların daha çok rağbet ettiğini sanıyorum. Burada belediyesi var. O belediyesini de göstermek istedim aslında. Galiba burası onun belediyesi. Marktstraße ve Rheinstraße. Şu gördüğünüz bölge Rhein. Birçok sokak var. Burayı da gezmek için bayağı bir zaman harcamak gerekiyor ama ben böyle kısa kısa anlatıyorum. Bunun dışında şurası ünlü birhanelerinden biri. Ben buraya gelmiştim. Böyle gördüğünüz gibi herkes sokakta içkisini içiyor. Ama kimse de maske takmıyor. Kimseyi de bilmiyorum çünkü maske takmak mecburi değil ama çok tehlikeli. Hele belli bir yaştakiler için. Burası ünlü birhanesi. İçi oldukça güzel. Bir gün içinde gösteririm bunu. Klasik Düsseldorf Alman birhanelerinden biri. Burası Altstadt dedikleri yer, yani eski şehir. Bu bölgeden Rhine'a şöyle çıkmak istedim aslında. Şu tarafta çıkmak istedim Rhine'a. Şöyle birazcık daha üstten gidersem kalabalığı görürsünüz.
Bayağı insanlardan kaça kaça yapıyoruz işlemi ama. Belediyesine bakalım. Belediyenin önü çok güzel. Aslında artık videolara kurgu da eklemek istiyorum. Daha böyle seyredilebilir olsun. Ama böyle bir baloncu var. Şöyle bu sokak daha sakin. Peki çok güzel. Şöyle yukarıya çok güzel, şöyle eski 1632 oradan okunabiliyor mu bilmiyorum ama 1632'nin 1632 yılından kalma bir bina. Altlarında her zaman bir şeyler satılıyor. Ya dediğim gibi burası tarihi bölgesi. Burada oturan vardır ama çok yoktur. Yani tarihi bölgelerinde 2. 3. katında oturanlar var. Şu ziller neden çaldığını bilmiyorum ama kiliseyle ilgili bir şey değil. O ziller her bir saatte 2 saatte çalıyor. Bazen. Belediyesine geliyoruz. Belediyesinde çok eski bir, çok güzel bir binada. Düsseldorf. Nordrhein-Westfalen'da zaten başkenti olduğunu tekrar söylemiştim. En şöyle şu karuseller, yani dönen çocuk aletleri yılbaşında kurulamadığı için artık yazın kurulmaya başlanmış. Şöyle gösterebilirim. Burası buranın Taksim Meydanı gibi bir şey. Arkası Rhein. Şurada bu da belediyesi. Bu kişiler de yılbaşını açamadıkları için galiba şimdiden erkenden açmışlar. Çünkü insanlar oldukça. Şöyle tam bir gösterirsem. Burada çok eski bina, çok klasik bina yok ama Köln gibi daha içerilerde. Daha çok şuranın turizme dayalı ekonomisi diyebilirim. Köln gibi tabii ki sanayi de var ama daha çok çevresinde. Başkonsolosluğumuz, Türk Başkonsolosluğu da karşı tarafta. Şurada gene bir sokak var. Nevizade gibi, Beyoğlu gibi. Oldukça kalabalık. Rathaus. Şöyle çekeyim. Klasik Rathaus, yani belediye. Şuradan gidelim. Size Rhein kısmını da göstermek istiyorum. Dediğim gibi burası bankacılığın merkezi Düsseldorf'ta. Hafiften bir Münih havası var. Yani bütün şehirlere biraz benziyor. Zaten Almanya'da hani bilen bilir, bütün şehirler birbirine benziyor. Burada da yine tüm şehirlerden birkaç şey var. Almanya'da şehir için genellikle bir tane nehir, <laughs> bir köprü ve oranın büyük kilisesi olarak da Almanların yani şehir planlamasını anlayabiliriz. Yani burada iki tane çok güzel motor varmış. Harley Davidson.
Yine sokak boyu oturma yerleri var. Hediye satan yerler var. Oradan Rhine'ın bir köprüsünü görebiliyoruz. Evet. İnsanlar burada galiba güzel bir dondurma var. Çünkü bu kadar bekleniyorsa adı Roller Costa. Merhaba tekrardan, burada bir seçim çalışması var galiba ama artık şöyle. Burası İstanbul Boğazı'na çok benzetiyorum. Yani Rhine'ın en geniş olduğu yerlerden biri. Şöyle çekmek olursa herkes burada içer. Ben de içmiştim bir şeyler gençken. Böyle şöyle biraz çekmek gerekirse. Karşı taraf daha böyle mahalle tarzı bir yer. Daha çok burası gibi böyle daha henüz eğlence yerleri ve restoranlar yok. Genellikle uluslararası turistler buraya gelir. Gördüğünüz gibi sahili oldukça geniş. Şurada da bir kulesi var. O kuleye de çıkmıştım. O da galiba 10 euro gibi bir fiyatı var oraya çıkmanın. Ve orada da güzel diskoları ve eğlence yerleri vardı. Eskiden, bilmiyorum. Şimdi zaten korona yüzünden, korona dolayısıyla bazı şeyler sekteye uğradığı için. Gördüğünüz gibi burada insanlar gemi turu yapmak istiyorlar. Rhein turu yapmak istiyorlar. Bunlar bizim emin oradan <laughs> gelen gemiler. Yani İsviçre'den başlıyor, Hollanda'dan çıkıyor bu Rhine'ın başı sonu. Öyle diyebilirim. Yavaş yavaş kuzeye giderken daha yavaş, güneye giderken çok daha yaklaşık 3 kat daha hızlılar. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir kalabalık var. Düsseldorf'un dokusu ve eski kiliseleri. Birazcık o yönden Münih gibi. Kulesi ve alışveriş edilen eski sokaklar diyebiliriz. Şurada yaşayanlara çok kıskanırım. İnanılmaz güzel bir manzaraları var. Ama Köln de çok güzel. Ben birazcık daha Kölncüyüm. Burayı <laughs> yadırgıyorum biraz. Birazcık da aşağıda gezelim. Aşağıdan nasıl gözüktüğünü göstereyim. Şöyle. Çok da değişmiyor. Aşağısı ile yukarısı. Şöyle göstereyim. Eskiden burada korona öncesi güzel restoranlar vardı. İnsanlar oturabiliyordu ama galiba henüz şimdi de öyle devam ediyor. Oldukça eğlenceli bir yer. Akşamları da canlı müzik yapılan, toplantı yapılan yerler var.
Böyle gemiler var. Rhein boyu gezebiliyorsunuz. Mesela bu galiba Koblenz'e kadar gidiyor. Düsseldorf'tan Koblenz'e kadar gidiyor. Ha, bu restoranda tekrar açmışlar. Ben koronanın tam çok sayıdan yüksek olduğu zaman kıştı ve çok soğuk bir günde gelmiştim. Her şey çok kapalıydı. Hiç kimse yoktu. Vardı ama çok tatsız zamanlardı. Öyle. Şimdi kimse maske bile takmıyor gördüğünüz gibi. Ya kollarında belki bir kapalı yere girerken mecburisiniz. Burada gördüğünüz gibi restoranlar var. Ha, Bodrum gibi Bodrum'a çevirmişler. Çünkü Almanlar genelde Antalya ve Bodrum'a inmeyi severler. Suyun yanında eğlence vazgeçilmezdir açıkçası. Çok da bir yere gidemedikleri için insanlar, şöyle göstereyim. Düsseldorf'ta barlara gelip streslerini atıyorlar diyelim. Şöyle oldukça güzel bir manzarada. Birazcık yürüyelim bakalım. Çok eski bir şehir. Şöyle gördüğünüz gibi Rhein'ın en geniş olduğu yerlerden biri. Yani yaklaşık 200 metre diyebilirim. Yani burada sanki biraz daha Boğaz'a, burada birazcık daha Boğaz'a benziyor. Birazcık daha İstanbul Boğazı'nın benziyor ama tabii Boğaz'ın tepeleri gibi manzaraları yok. Ha, birkaç yerde görmüştüm. Onun dışında şu bugün bu kuleye de çıkarız. Ya oldukça güzel bir manzara var kulede. Şimdilik bu kadar. İçeriden tekrardan bir çekimler yapabilirim. Evet, şimdi de daha çok Bağdat Caddesi'ne benzeyen bölümüyle şu bölge Bankalar Caddesi diyebiliriz. Burası, bu cadde Altstadt'la Neustadt diyelim, <laughs> yeni şehri ayırıyor. Burada birçok 5 yıldızlı otel, galeriya gibi alışveriş merkezleri var. Şöyle galeriye görebiliriz üstte. Burası da 5 yıldızlı otel ama hangi otel? Breidenbacher Hof. Burada oldukça lüks mağazaları görebilirsiniz. Arabalar da burada çok farklılaşıyor. Arabalar da son model ve oldukça pahalı arabalar göreceğiz. <laughs> Öyle zannediyorum. Şuradan şöyle örnek vermek gerekirse E63 gibi şöyle Araba bu da böyle birazcık değişiyor. Almanya'daki ortalamanın biraz üstüne çıkıyor. Porsche, Ferrari söylemiyorum. Gerçekten el yapımı arabalar bile görebiliyorsunuz böyle. Koleksiyon tarzı öyle düşünün. Burada bir küçük kanal var. Burada genellikle insanlar Königsallee buranın ismi. Buraya geldiğinizde kesinlikle gitmeniz yerlerden biri. Şöyle bir kanal var. Kanalı da göstereceğim. Burada Boss'lar, Hermes'ler, tüm lüks mağazaları görebilirsiniz. Birazcık daha yüksek alım gücü olan zengin kesime hitap eden mağazalar var. Yani Almanların iç turizm olarak geldiği, başka şehirlerden geldiği yer. Oldukça güzel, çok romantik bir yapısı var. Sonbaharda çok daha güzel oluyor. Şöyle çekeyim. Böyle bir heykel var. Bu kanal oldukça uzun bir kanal. Genellikle insanlar para da atıyor, dilek de tutuyor. Yapmak zorunda değilsiniz tabi. İki tarafı da ağaçlı. Galiba iki tarafı ağaçlı olan sokağa Allee diyorlar. Öyle bir kural var. Gene bir tarafında yiyecek satan yerleri görebiliyorsunuz. Burada da var. Buranın arkasında gelirseniz ya Apple Store falan, bunların arkasında Tesla, Apple Store gibi yeni teknoloji mağazalar burada. Burası ünlü Schadowstraße. Schadowstraße'de de geldiği insanlar alışverişini yapıyor. Şöyle şu tam karşıyı görecek şekilde. Oradan gitsek biraz daha göremezsiniz ama mağazaları şöyle gösterecek. Louis Vuitton, Montblanc, Bulgari gibi oldukça ünlü markaların olduğu bir cadde. Bence Almanya'nın bir Münih'te var Maximilian Straße. Bir de bu Königsallee. Dediğim gibi arabalar birazcık daha böyle lüks burada. Birazcık demeyeyim, en lüks arabalar burada. Şöyle gezmesi çok güzel. Ama bugün inanılmaz kalabalık. Bu tarafı da seviyorum. Bu tarafta daha çok caddenin sağ tarafında birazcık daha sanat tarzı şeyler var. Sanatçıların oluşturmuş olduğu resimler, yapıtlar satılıyor. Gördüğünüz gibi hayvanlar, <laughs> ördekler, ördek yavruları çok tatlı. Belki görüyorsunuzdur. Kameradan emin değilim çünkü. Ben çok küçük bir ekrandan görüyorum. Bu tarafta tekrar Bulgari'den sonra Rolex başlamış. Bucherer nasıl okunduğunu bilmiyorum ama Bucherer diye okunabiliyordur. Çok eski mağazaları görebiliyorsunuz. Şurada The Grill var.
Onun dışında yani tabii ki burada yaşaması oldukça pahalı. Ortalamanın çok çok üstünde bir yer. Yani Münih'le en pahalı ligini <laughs> bence paylaşıyor diyebilirim. Prada da var köşede. Dediğim gibi bu lükslükte gidiyor. Yani Avrupa'da bulabileceğiniz, dünyada görebileceğiniz en lüks mağazaları ve restoranları burada bulabilirsiniz. Bu kanal çok romantik bir hava katıyor. Çok sevgilinizle falan romantik anlar geçirebilirsiniz. Şurada genellikle köşelerde, şuralarda böyle fotoğraf çekilebilirsiniz. Dediğim gibi. Tabii küçük bir şehir. Yani buranın nüfusu 1 milyon kadar, 1 milyon olması lazım. Gördüğünüz gibi fıstık yeşili bir araba duruyordu bayağı bir. Bilmiyorum, Lamborghini falan olabilir. Schadowstraße'den de böyle birkaç çekim yaptıktan sonra açıkçası çekimi bitirmeyi düşünüyorum. Şöyle hayvanların her zaman Almanya'da önceliği var. Şöyle çekimde Schadowstraße'de görüşmek üzere. Almanya'da oturmuş bir alışveriş merkezi kültürü olmadığını biliyorum. Ama bu tek o alışveriş merkezi bizimkilere benzeyen alışveriş merkezi diyebiliriz bu Schadow arkadan. Yani eğer gelirseniz Düsseldorf'a Schadowstraße şeklinde girersiniz. Zaten burayı bulmamak da çok zor. Buranın dışında da burası birazcık daha geniş alışveriş yelpazesi sunuyor. Gene bilindik markalar var. Yani buradaki çoğu markalar Türkiye'de de var. Sadece pazar günü tatil olduğu için bütün Almanya'da cumartesi bu kadar kalabalık olduğunu zannediyorum. Şu pazar günü genellikle mağazalar açık değil. O yüzden insanlar. Bu arada şöyle bir şey var. Bazı mağazalara girmek için teste ihtiyacınız oluyor. Burada ücretsiz test yaptırabiliyorsunuz. Ücretsiz testinizi alıp normalde şeye gelebiliyorsunuz. Girmek istediğiniz mesela bir yer var. Atıyorum bir toplantı gibi. Diyor ki testsizleri almıyoruz. Siz de aşı vurulmamışsınız. Test yaptırıyorsunuz. Ya testle istiyorlar. Bir günlük galiba geçerliliği var. Ya aşı olacaksınız ya test olacaksınız ya da koronayı geçirmiş olacaksınız. Buna 3G diyorlar. 3 Genesen, getestet, geimpft. Evet. Bu şekilde. Aşağı yazarım bunu da. Evet. Böyle çocuklar da burada bayağı bir sanat yapıyorlar. Apple burada. Çok beğeniyorum Apple'ı. Galiba Amerika'nın dışında Ki olan en güzel Apple mağazalarından biri. Ben Zincirlikuyu'dakini de çok beğeniyorum, İstanbul'dakini, ama burada yanında Tesla da vardı. Oldukça güzel gözüküyordu. İçi her zaman kalabalık. Ya buradan bir şey almanın <laughs> kolay yolu yok bayağı bir. Üst üste alt alta alıyorsunuz ama sonunda ulaşıyorsunuz. Bir şey aldık galiba arkadaşlar ama yani tax free ile biraz zor oluyor, uğraştırıcı oluyor. Eğer yurt dışından geliyorsanız burada vergi ödemenize gerek yok bir şey. Ama ben buranın oturumum olduğu için, vatandaşı olduğum için vergisini ödüyorum. Ben de belki Türkiye'de öyle bir şey yapabiliyorum. Büyük bir şey aldığında fark ediyor ama küçük şeylerde çok da değmiyor diyebilirim. Yine burada buranın arkası da güzel bir park var. İnsanlar hemen gelip buradan soluklanabiliyor. Orada tekrardan açılmış dediğim gibi genellikle bu dönen şeyler, karusel diyorlar adına. Onlar yılbaşı açık oluyordu ama şimdilerde artık şimdi de açıyorlar çünkü insanlar yılbaşı para kazanamadı. Yani oldukça kötü oldu. Şimdi kazanmaya çalışıyorlar. Şöyle. Yani birçok sırf şöyle Altstadt da şöyle gözüküyor. Kusura bakmayın, gimbal'ı çok iyi kullanamıyorum. Ekranda küçük gösterebildiğim kadar. Dediğim gibi çok da para için yapmıyorum. <laughs> Sadece gördüklerimi paylaşmak için yapıyorum. Yani genelde çünkü çocukları alsam zaten çekim yapamam. Yanıma çocuklarımı alsam <laughs> onlara bakmaktan çekim yapamam. Oldukça eğlenceli. Genelde benim oğlan görmesin bunu. <laughs> 10 kere biner. <laughs> Kaçamayız ondan. Dediğim gibi burası da oldukça güzel bir alışveriş caddesi. Ya zaten çoğu yani burada yapacağınız müze gezisi de olabilir ama genellikle yapacağınız hani burada oturuyorsanız, burada yaşıyorsanız buraya gelip güzel bir yemek yemek, Rhine'ı biraz gezmek, üstüne bir kahve içmek olabilir. Öyle güzel bir gün geçirebilirsiniz. Ama gördüğüm kadarıyla burada çok kapalıydı kışın. Ekonomide büyük bir toparlanma olmuş. Ekonomide büyük bir toparlanma olmuş. Yani güzel, sokaklar oldukça canlı ama bu koronaya ne kadar yansıyacak bilemiyoruz. Şöyle birazcık daha gezelim. Bu caddede de bildiğim kadarıyla Deichmann, New Yorker, Decathlon gibi büyük mağazalar mevcut.
Almanya'da taksit sistemi yok ama artık PayPal'la da o da geldi. Eğer internetten alıyorsanız şu an birkaç firma taksit yapmaya başladı. Yani ben de onu hep merak ederdim. Çünkü büyük bir şey alıyorsunuz. Ama genelde Apple da başlattı. Galiba bizimki gibi kredi skorunu ölçüp yaptırabiliyorsunuz. İnşallah keyif almıştırsınız. Oldukça amatörce çekiyorum. Yavaş yavaş öğreniyorum diyebilirim. İstanbul'dan daha çok görüntüler göstermek isterdim. Beyoğlu'ndan olmadı. Olmadı. Korona elimizi kolumuzu bağlıyor açıkçası. Çok da ailemizin yanında ayrılmadık diyebilirim. Burası tiyatro olması lazım diyebiliyorum ama emin dediğim Schadowstraße. Buraya metro ile de gelebilirsiniz bu bölgeye. Burada tekrar bir tramvay var. Straßenbahn diyor Almanlar. Tramvay var. Galiba havalimanına gidiyor. Havalimanı yakında. Şehrin içine çok uzak değil. Oldukça böyle oturabileceğiniz yeşillikler. Burada çok çok büyük bir parkı var. Adının ne olduğunu bilmiyorum ama dediğim gibi ben birazcık daha Kölncüyüm. Köln'ü daha çok iyi tanıtmak isterim açıkçası. Köln'ün daha sahile inmedik daha <laughs> aynen oraya. Dediğim gibi bugünlük bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğenmiştirsiniz. Bu biraz benim tarzımda oldu. Biraz çok hızlıca gezdim. Kusura bakmayın. Korona yüzünden çok rahat değilim. Genelde insanlara daha uzak yürüyorum fark ettiyseniz. Çok güzel bir şey yapmışlar. Şunu göstermek isterim. Saat gibi. Burası alışveriş merkeziymiş. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer takip etmek isterseniz Almanya'dan ve genellikle Avrupa'dan. Aslında büyük bir gezi planlıyordum. O biraz suya düştü. Ama elimden geldiği kadar şehirleri tanıtmaya çalışacağım. Bu anlarımı sizle paylaşmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.